Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de çok iyiyim. Şimdiden herkese ilk önce hayırlı kandiller diliyorum. Rabbim gönlümüzde ne muradımız varsa hepimize hayırlısıyla onu nasip etsin diyelim. Sizlerle bir e, platonik açılımı yapalım istiyorum. E, iki deste seç şeklinde yapacağız canlarım. Duygularını ifade eden ve edemeyenler, söyleyemeyenler olarak bir bakım yapacağız. Ben vakit kaybetmeden kartlarımı karıştırmaya başlıyorum. Lütfen sizler de bana güncel enerjilerinizi göndermeyi unutmayınız. Bir bakalım platonik olan kişilerde e, durumlar neymiş canlarım. Bu arada biliyorsunuz ki açılımlarıma kanalıma abone olan, güzel dileklerini ileten, yanımda olan bütün arkadaşlarım adına niyet alarak yapıyorum. Açılımlarım zamansız zamanlı niyet alınmıştır. Videoma ne zaman denk gelirseniz o zaman bizi dinleyebilirsiniz canlarım. Haydi bir bakalım. İki deste seç şeklinde olacak. Dediğim gibi duygularını ifade edenler, lakin karşılık alamayanlar da durumlar neymiş ve duygularını söyleyemeyen, çekinenler, sonunu merak edenler. Bir bakalım sizlerde durumlar neymiş? Sizler ister e, destelerimi seçerken benden kalıp enerjilerinizi gönderebilirsiniz. Buraya iki tane geldi peki. Buraya da alalım bir tane. Haydi. İsterseniz videomuzu ileri sararak direkt açılımımızı da izleyebilirsiniz canlarım. Evet. Şu destemden de alalım. Güncel enerjilerden de çekelim sizlerle beraber. Aşk destemizden alalım.
Melek mesajlarımızdan alalım. Ve son olarak sizlerle işaret kartlarımızdan alıp açılımımıza geçelim canlarım. Evet. Canlar, birinci destem, ikinci destem. Haydi yine emoji koyalım. Birinci desteme yeşil mumumu, ikinci desteme de pembe mumumu koyalım. Ama lakin dediğim gibi birinci destem platonik olduğumuz kişiye duygularımızı ifade edip de niye karşılığını alamıyoruz söyledik. Ee, ikinci destemizde söyleyemeyenler, çekinenler, durumlar ne, bunlarla ilgili bir bakım yapacağız. Ben ikinci destemi şöyle ayırıp birinci destem duygularını ifade edenlerle ilgili bir başlayalım istiyorum. Haydi bakalım. Oo, haberleşme gündemleriniz var. Melek mesajımızı da şuraya alalım. Evet, gözüküyor mu? En son aşk mesajımızı ve işaret mesajımızı da sizlerle bakacağız canlarım. Şimdi ilk önce platonik olduğumuz kişiye duygularını ifade eden arkadaşlarımla başlıyorum. Şimdi bu insan bize ilk önce aktif olarak güncel enerjilerine baktığım zaman bize der ki ben artık görmezden geldiğim, senle ilgili her ne konum var ise bunları artık erteleyemedim, görmeye başladığım bir sürecim var. Yani senden iletişim kurmuyordum, senden haberleşmiyordum, senin duygularını bildiğim halde belki sana karşı bir adım atma gündemim söz konusu olmuyordu. Ama hep bunları erteliyordum ama artık bunlarla yüz yüze geldiğim, bunlarla bir artık kaçamadığım noktadayım. Erteleyemediğim bir sürecin içerisine girdim. Evet, iletişimimiz olmayabilir. Evet, seninle hiçbir şekilde e, duygularını bildiğim halde sana adım atamadım. Belki bir başlangıç yapamadık ama aramızdaki o ruh kapısının açık olduğunu, ne kadar iletişim kurmasak da birbirimizi hissedip tamamladığımıza inandığım bir gündemim söz konusu. Ve ben artık E, hayatımdaki o değer kapısını açmak istediğim, sana o değeri vermek, o değeri de almak istediğim bir sürecim var. Çünkü e, sana karşı ben de aslında boş değilim. Senden kesinlikle bir haberleşmek, bir iletişime geçmek istediğim gündemim söz konusu dediği bir süreci var. Lakin sana adım atamamışımın sebebi e, kafa karışıklığım vardı. İyiyi, kötüyü, doğruyu, yanlışı ayırt etmekte sıkıntı çektiğim ve ikilemlere düştüğüm gündemim söz konusuydu. Evet, bu yüzden belki e, kendime karşı öfke çalıştırdım. Belki de kendimi sana karşı tamamen somutladım. Belki engeller koydum. Senden hiçbir şekilde iletişimi kestiğim, sonlandırdığım bir gündem içerisine girdim. Çünkü bir yandan da ego çalıştırıyordum. Bir yandan da hayal kırıklığım hem vardı hem de ego çalıştırdığım, bana sunduğun teklifleri bile zaman zaman görmezden geldiğim bir gündemim söz konusuydu. Lakin şu ana baktığım zaman evet, senden bir iletişime geçmek, senden bir haberleşmek istiyorum. Hem de bu benden ümidi, umudu kestiğin anda olacak. Öyle bir teklifle geleceğim ki hani sen bile şaşıracaksın dediği enerjiler gündeminde ağırlıklı olarak söz konusu canlarım. Ee, bu insan biraz artık şu kendini o kadar kapatmış ki belki dışarıya çıkmayı, hava almayı, insanlarla görüşmeyi bile hayatında bloke ettiği bir noktada artık meleklerimin ona uyarısı, mesajı sonucu bu insan biraz dışarı çıkacağı, artık hayat varmış ya, nefes alabiliyorum diyeceği, kendine bir alan yaratacağı gündemi söz konusu. Bu insan zaten bir döngüden geçtiği, duygularını ve düşüncelerini eşitlemek, bir netliğe vardırmak istediği süreci var olarak gözüküyor. Artık evet, kafa karışıklığı yaşadım, ikilemler yaşadım. Bu yüzden kendime çok fazla öfke çalıştırdığım bir gündemim söz konusu. Ama ben açıkçası seni araştırdım. Senin hakkında belki bir şeyler de öğrendim. Belki stokladığı, belki ortak arkadaşlarınız varsa sizin hakkınızda bilgi topladığı bir gündemi de söz konusu olabilir bu insanın canlarım. Ama ben içsel bir sorgulama yaptığım zaman e, evet ya, ben bir şekilde o adımı atmalıyım. Ben o şekilde artık değer vermeliyim. O değeri de senden görmeliyim dediğim enerjiler içerisinde aktif olarak girmiş gözüküyorum. Evet, hayallerim olumsuzdu. Sanırım olamayacağız biz. Sanırım bir şeyleri olduramayacağız deyip hep bir kendimi karamsarlığa, hep bir hayal kırıklığı içerisine soktum dediği gündemi söz konusu. Çünkü ikilemlerim vardı. Özellikle para konusunda. Geçmişten süre gelen dörtlü vade, dört yıl, dört ay, ayın dörtlü tarihleri, dört hafta, dört gün. Bunu işte hikayenize göre algılayabilirsiniz. Bu süreçten beri böyle sizden bu para konusunda ikilemlere düştü, dengeyi sağlayamadığı bir gündemi söz konusu. Ama artık bir şeyleri ilahi akışa bıraktım. Ee, ve ilahi olanla iletişime geçmeye başladığım ve gücümü bu sayede toparlamaya başladığım bir gündemim söz konusu. Evet demiştim diyor, e, iletişimimiz olmasa da engeller olsa da belki ben tamamen sana karşı kendimi kapatsam da aramızdaki o ruh kapısı açık ve ben senden bir bütün olmak, seni hissediyorum, senin beni düşündüğünü, senin benimle birlikte olmak istediğini, bir şeyler yaşamak istediğini, bir başlangıç yapmak istediğine inandığım ve bunu yürekten de aramızdaki o kapıdan da ruhsal bağlantıdan da hissettiğim bir gündemim söz konusu. Lakin dediğim gibi ben de haberleşmek istiyorum. Artık şu ikilemlerden çıkıp kafa karışıklıklarından kurtulup maddi olarak güçlenmeye başlayıp hakkında zaten öğrenmem gerekeni de öğrendim. Dediğim gibi artık sihirbaz ve ayna kartım geldi zaten. Görmezden geldiğim her şeyi görmeye başladım ve bu değeri sana sunmak istediğim bir gündemim söz konusu diyor canlarım. Artık bir şeyleri sorgulamaktan vazgeçiyorum. E, artık doğru olanı yapıyorum. Hayallerimi de kötüye kullanmıyorum. Kendimi dediğim gibi ilahi akışa bıraktım ve değişimler, döngüler içerisine girdim. Kendimi yenileme enerjileri içerisine girdiğim bir gündemim söz konusu. Ve kendime aldığım bu kafes, belki e, evden dışarı almadığım, dışarı çıkmadığım gündemleri de artık çıkıp hava almak, e, bir artık şöyle bir e, nasıl diyelim, temiz hava almaya ihtiyacım var, biraz kendime gelmeye ihtiyacım var. Biraz e, yani çok o kadar kapadım ki kendime dedi. Artık böyle bir akışı, ilahi akışı kendimi teslim ettim. Rutin hayatımı da artık o akışta ilerletmek istiyorum dediği gündemi söz konusu. Ağırlıklı olarak canlarım bu ayın sekizine ve otuz otuz bir ay sonuna yani dikkat edelim. Böyle bir gündemde iletişime geçecek, haberleşecek olarak gözüküyor can, canlarım sizlerle. Bu insan dediğim gibi adım atmamasının sebebi hem hakkınızda detaylı bilgiye sahip olmak, hem maddi konusunda sıkıntılar yaşamak, hem biraz kafa karışıklığı oldu, hem ego çalıştırdı, hem de çok fazla kendini kapattığı bir gündemi olduğunu sizlere açık ve net söyleyebilirim. Evet, bu insan karmalar içerisindeymiş. Belki de bu insanla e, nasıl diyelim, bu insanı diyor kendi içerinde aslında affet ve karmalarından kurtulmak için şifalandırma çalışmaları yap diyor. Zaten ilişki sorunlarını şifalandır diyor. Canlar, bununla ilgili de bir kanal hazırlamayı düşünüyorum. Yakında sizlere zaten müjdesini vereceğim. Konu açılmışken sizlere de söyleyeyim. Karma ilişkilerde, ilişki şifalandırmalarında, çakra çalıştırmalarında e, bu tarz gündemlerle ilgili yeni bir YouTube kanalı açmayı düşünüyorum. Sizlerin de güzel düşüncelerini bu konuda e, hazır çıktı. Hem ilişki sorunları sorunlarını şifalandır hem karmalar. Bunu da size belirteyim. Çok yakın bir zamanda sizlerin de talebine bağlı olarak böyle bir kanal açmayı düşünüyorum. İlişkimizi nasıl şifalandırabiliriz? Hani tarot olarak değil de çakralarımızı nasıl güçlendirebiliriz? E, telepatik bağlarımızı nasıl bitirebiliriz veya nasıl e, kurabiliriz? Veyahut e, aramızdaki bağları nasıl koparabiliriz? Nasıl unutabilirim? Bunlarla ilgili sizlerle e, yeni bir kanalda buluşmayı düşünüyorum canlarım. Bu konuda da fikirlerinizi mutlaka bekliyorum. Dediğim gibi karmalarınızı arındırmaya niyetlenin diyor. Çünkü bu konu belki düşündüğünden daha da, daha da derin. Çünkü belki düşündüğüm bir konu ama bu insanın hayatında üç beş neden sayabiliriz adım atamaması için. Kafa karışıklığı, ikilemler, maddiyat, ego, e, hayallerinin kötüye kullanımı, kendini çok kapatması gibi gibi birçok gündemi söz konusu. Lakin dediğim gibi sekizi ve ay sonuna bu araya dikkat edin. E, ilişki sorunlarını şifalandır dedi bir diğer kartım. Sorunlar seni yıldırmasın. Sorunların içinde çözümler de gizli. Şimdi onları keşfet. Güzel günler gelecek. Sen yeter ki inan ve bekle. Niyet et ve sorunlardan üstün olan aşkına güven şimdi. E, olumlama, ilişkime artık sadece sevgi girer ve sadece sevgi çıkar ilişkimden. Bu cümleyi karşımızdaki insan, platonik olduğumuz insan adım atana kadar e, içerimizde tekrarlayabiliriz canlarım. Bu sayede olumlu şeyleri, güzel şeyleri hayatımıza çekeceğiz olarak gözüküyor canlar. Evet, e, birinci destemi, duygularını ifade eden arkadaşlarımda durumlar bu şekildeymiş. Benden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarım yorumlara sabitleyeceğim WhatsApp numaramız üzerinden bizlere yazarak e, asistanımdan randevu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olan, alma verme dengesini koruyan ve güzel düşüncelerini, duygularını ileten arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet, bunlar duygularını ifade eden arkadaşlarım için de. Peki bir de pembe mumumu seçen, duygularını ifade edemeyen, söyleyemeyen arkadaşlarıma bir bakalım onlarda durumlar neymiş. Şöyle alalım. Evet, gözüküyor sanırım.
Evet. Bu desteği seçen arkadaşlarım için de aynı şekilde aşk mesajımı ve işaret mesajımı sizlerle beraber açılımımızın en sonunda açacağız canlarım. Şimdi ikinci destemiz platonik olduğumuz kişiye duygularını ifade edemeyen arkadaşlarım. Aklımızdaki kişinin güncel durumlarını sizlerle bir inceleyelim. Şimdi canlar, bu insanın güncel enerjilerine baktığım zaman öncelikle bir finansal sıkıntı bizlerle beraber. Maddi olarak çok sıkıntı içerisinde olduğu geçmişten süregelen on üçlü bir tarihten beri söz konusu olarak gözüküyor canlar. Bu insanın dünyası gerçekten çok karmaşık. Gerçekten bir türlü aydınlığa, bir türlü o huzura eremediği, çıkamadığı bir sürece girmiş ve köklenmeye başladı. Birinci çakra kartımız artık köklenmeye başladı. Daha önceki yaşadığı ilişkilerde çoğu zaman kendini güvende hissetmekle ilgili sıkıntılar yaşadığı bir gündemi söz konusu olmuş. Lakin artık köklenmeye başladığı, ne istediğini bildiği ve ona göre hareket etmeye başladığı bir süreci var. Şimdi bu insanın gündelik hayatına baktığımız zaman aslında size karşı bir özlem söz konusu. Sizi kırmış olabilir. Bu insanla siz duygularınızı belli etmem- etmediniz. Evet, ama bir arkadaşlığınız, bir iletişiminiz, yani bir sohbetiniz, bir muhabbetiniz, bir iletişim gündeminiz söz konusu ise bu insandan gerçekten bu insan sizi içten içe özlemeye başladığı gündemi söz konusu. Ee, bu insan evet size özlem duyuyor, size adım atmak istiyor. Lakin e, dediğim gibi bir takım sıkıntılar hayatında nüksettiği için bu adımı atmakta sıkıntı çektiği ve yakın bir vade içerisinde ya da geçmişten süregelen altılı vadeler içerisinde size karşı bir kalp kırıklığı, size bir haksızlık yaptığı, size bir üzdüğü gündemi olduğunun bilincine vardığı enerjiler içerisine girmiş. Sanırım ben gönlünü almalıyım, sanırım ben üzdüm, kırdım dediği bir gündemi söz konusu. Ve bu insan e, nasıl diyelim, yaşadığı finansal sıkıntılar, karmaşıklıklar yüzünden e, kendini kapatmış. Yani adım atmamış. Düşüncelerinde evet bir şeylere oldurmak istemiş, bir şeylere yapmak istemiş, adım atmak istemiş size karşı. Lakin kendini bir durdurmuş. Önce bir rutin giden, şu e, sıkıntı içerisine düştüğüm gündemleri bir hayatımdan e, arındırmalıyım dediği bir sürece girmiş olarak gözüküyor. Artık bu insan önümüzdeki yedili vadelere dikkat edelim. yedisi, on yedisi, yirmi yedisi, yedi hafta, yedi gün, yedi saat. Ee, bu süreç tabii ki kolektif açılım olduğu için hepinize göre değişebilir. Ee, bu zaman içerisinde artık bir önümü görmekle ilgili bir karar almalıyım dedi. Artık bu şekilde olmayacak. Şu karanlık dünyamın bile yarısı aydınlık, yarısı karanlık. Önümü görmekte sıkıntı çekiyorum. Artık şu önümü bir görmeliyim dediği ve artık ne istediğine dair bir harekete geçmek istediği gündemi söz konusu. Bazılarınız için ise şunu söyleyebiliriz. Aranızda yol, mekan, mesafe gibi bir uzaklık varsa bu insanın artık bu uzaklığı aşıp bir yola çıkma, size karşı bir adım atma bu yedili tarihlerde de düşüncelerinde, gündeminde söz konusu olarak gözüküyor canlarım. Şimdi aranızdaki en büyük meselelerden biri maddi olarak sizlerin ayaklarının yere sağlam bastığını düşünüyor. Belki sizler ailevi olarak daha iyi durumdasınız. Belki iş olarak, kariyer olarak daha iyi durumdasınız veya maddi olarak ondan güçlü olduğunuz bir gündeminiz söz konusu. Ve bu insanın hayatında bir takım finansal sıkıntılar var. Size yetemeyeceğini düşündüğü bir süreci var. Öncelikle para olarak güçlenmeliyim dediği ve yakın bir gelecekte para olarak da güçlenmeye başladığı, istediği maddiyatı elde etmek istediği bir gündemi söz konusu. Aslında bu insan e, sizin çok temiz niyetli olduğunuzu düşünüyor ve bu yüzden size karşı bir adım atmak istiyor. Ama koruyucu meleklerinin ondan olduğuna inandığı, kendisini ve sevdiklerinin güvende olduğunu ve e, korunduğuna inandığı bir gündemi söz konusu. Bu insan aslında koşulsuz olarak çevresindeki herkesi, buna siz de dahilsiniz, sevdiği, sahiplendiği bir gündemi söz konusu. Lakin sizle beraber aslında mutlu olmak istiyor, huzur ve bolluğun içerisine girmek istiyor. Hatta mutlu bir aile hayatı da kurmak istiyor. Bunun için de çok büyük bir umudu var mı? Kesinlikle kavuşmak için bakın umut kartım çıktı. Umut gündemi söz konusu canlarım. Ee, ama aranızdaki bu maddiyat onu o kadar bunaltmış ki kendi kendine bir şeylere kabullenme. Sanırım biz olamayacağız. Sanırım biz hmm, ya işte görüyorsun ben maddi olarak bir yerlerde sıkıntıya düşüyorum. Ay, hayatım karman çorman ama o o kadar konforlu, konforlu, o kadar maddi olarak güçlü ve kendine yetiyor ki ben yetemeyeceğim diye bir geçmişten süre gelen bir zamanda kendi kendine bunu kabullendirme enerjilere girdi. Ama şu aralar bir kendini tanımaya başladı. Artık ben bu değilim ya. Ben bir kere hayatımın kontrolünü elime almalıyım. Ben nasıl ilerliyorum veya geleceğimde ne olsun istiyorum deyip bir harekete geçeceği, size karşı bir adım atacağı ve artık bu ilişkinin dediğim gibi mutlu bir aile hayatıyla özellikle mutluluk, huzur ve bolluğun sizlerle olacağı bir gündemi söz konusu. Çünkü bu insan aslında sizleri ne kadar belli etmese de koşulsuz sevgiyle sevdiği, sizin duygularınızı bilmiyor, bilmediği gibi sizi de koşulsuz sevdiği ve sizden kavuşmak için bir umudu olduğu gündemi açık ve net.
Ah çok güzel, aldık kabul ettik. Bakın. Barış ve kavuşma on dört rakamıyla ve gerçek aşk. Aranızdaki gerçek aşk diyor canlarım. Şimdi ilk önce gerçek aşkı okuyalım. Bugün yani videoma denk geldiğiniz gün canlarım on sekiz bin tane ya vedut, ya vedut kelimesini okuyabilirsiniz. Allah seni seviyor, sen de kendini sev. Allah'ın yarattığı her şeyde sev. Sevgi enerji yükselirse her şeye başka gözle bakarsın. Aşk senin hayrına ise zaten sana gelecek dedi. Ve devamında barış ve kavuşma geldi. Barışı kucakla, sevdiklerine içtenlikle sarıl. Her acının sonu eğer sen de bunu istersen mutluluk olur. on dört rakamıyla. Haydi o zaman Mart'ın on dördü diye niyet alalım canlarım. Bu arada sizler için de bir hatırlatma yapmak istiyorum. İlk destemi dinlemeyen arkadaşlarım var ise aramızda. Ee, yeni bir YouTube kanalı açmayı düşünüyorum. Bu kanalımda e, şifalandırma çalışmaları, bağ kesme, bağ güçlendirme çalışmaları, çakra çalışmaları, e, karma çalışmaları gibi videolarıma yer vermek istiyorum. Sizlerin de desteğiyle beraber ne düşünüyorsanız, ne olmasını bekliyorsanız, benden beklentiniz neyse yorumlara bunu yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Sizlerin düşünceleri de benim için çok önemli canlarım. Aldık kabul ettik, bütünün hayrına olsun diyelim. Benden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarım yorumlara sabitleyeceğim WhatsApp numaram üzerinden bizlere yazarak randevu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olan, alma verme dengesini koruyan bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Ee, güzel dönüşlerinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.